Sevgili 4. sınıf öğrencileri, herkese merhabalar. Kanalıma ve dersime hoş geldiniz. Bugün Türkçe dersimizde varlığı nitelendiren kelimelerden yani sıfatlardan bahsedeceğiz. Sıfatlar varlıkların ne gibi özellikleri olduğunu bizlere bildiriyor sevgili çocuklar. Biz varlıkları renk yönünden, sayı yönünden, durum yönünden, sıra, şekil ve işaret yönünden nitelendirmiş oluyoruz. Hadi gelin bu dersi birlikte öğrenelim. Evet, varlıkların renk, şekil, sayı, sıra ve durum bakımından özelliklerini bildiren, varlıkları nitelendiren kelimelere biz sıfat veya ön ad diyoruz sevgili çocuklar. Evet, biz bu kelimeleri varlıkların isimlerinden önce yazıyoruz. Adı üstünde ön ad. İsmin önüne yazılır. Bakın alt tarafta örnek isimlerimiz var. Şimdi bu kelimeleri nitelendirelim. Kitap kelimesinin önüne hangi kelimeyi yazarsak renk yönünden nitelendiririz. Örneğin sarı kitap yazalım. Bakın sarı kitap renk yönünden özelliğini bize bildirdi. Kedi kelimesini sayı yönünden nitelendirelim. Bakın kaç kedi olsun? 3 kedi olsun. Kaç kedi olduğunu bizlere bildiriyor. Köpek kelimesini bakın önüne bir kelime yazalım. Özelliğini belirtelim. Nasıl köpek olsun? Durum yönünden nitelendirelim. Yorgun köpek olsun. Evet, köpeğin nasıl olduğunu bizlere bildiriyor. Çocuk. Çocuk kelimesini nitelendirelim. Sıra yönünden nitelendirelim. Kaçıncı çocuk olsun? Üçüncü çocuk. Bakın sıra yönünden nitelendirmiş, özelliğini bildirmiş olduk. Evet, isme hangi, kaç, nasıl, ne kadar gibi soruları sorarak sıfatı yani ön adı buluruz. Evet, araba nasıl araba? Mavi araba. Bakın renk yönünden niteledik. Çay nasıl çay? Sıcak çay. Evet. Sandalye nasıl sandalye? Kırık sandalye. Kitap kaç kitap? 4 kitap. Adam hangi adam? Şuradaki adam. Çocuk nasıl çocuk? Çalışkan çocuk.
Bakın hepsinin özelliğini bildirmiş olduk. Evet, isme hangi, kaç, nasıl, ne kadar gibi soruları sorduğumuz zaman sıfatı yani ön adı buluruz. Evet, sıfatlar mutlaka yalın halde bulunması gerekiyor sevgili çocuklar. İ, E, D, den hal eklerini almaması gerekiyor. Evet, bir ismi birden fazla sıfatla da nitelendirebiliriz. Örneğin araba kelimesini bakın. Genişçe ve yeni araba. Nasıl araba? Genişçe ve yeni araba. Bakın iki tane sıfat var burada. İki tane özelliğini bize bildirmiş oluyor. Araba kırmızı ve spor arabaymış. İki özelliğini de bildiriyor. Pantolon kısa ve dar pantolonmuş. Ekmek sıcak taze ekmek. Ev eski ahşap ev özelliğini bize bildiriyor. İp kalın ıslak ip. Bakın ismin önüne yazılmış hepsi. Bu şekilde birden fazla sıfatla biz isimleri nitelendirebiliyoruz. Kitap nasıl kitap olsun? Kalın ve eski kitap. Çok güzel. Gömlek nasıl olsun? Buruşuk, buruşuk ve yeni gömlek. Çok güzel. Masa nasıl masa olsun? Yuvarlak, yuvarlak, eski masa olsun. Öğrenci nasıl öğrenci olsun? 2. Çalışkan öğrenci olsun. Evet. Bakın hem çalışkan olduğunu bildiriyor hem de sayı yönünden nitelendirmiş oluyor. Evet, sıfatlar iki gruba ayrılıyor sevgili çocuklar. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Niteleme sıfatları renk, durum, biçim yönünden isimleri nitelendiriyor. Nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatıdır. Örneğin kalem, nasıl kalem? Kırık kalem. Çocuk nasıl çocuk? Yorgun çocuk veya çalışkan çocuk. Masa nasıl masa? Ayağı kırık masa gibi bu şekilde nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatlarıdır. Belirtme sıfatları da 4 grupta inceleniyor. 1 işaret sıfatı, 2 sayı sıfatı, 3 belgisiz sıfatlar, 4 soru sıfatları. Hadi gelin şimdi de bunları öğrenelim. İşaret sıfatı. Hangi sorusunun cevabı işaret sıfatıdır. İsimleri işaret yönünden niteler.
O, bu, şu, öteki, beriki gibi kelimeler isimlerden önce yazılarak isimleri işaret yönünden nitelendiriyor. Yönünü ve nerede olduğunu bize belirtmiş oluyor. Örneğin bu köpek çok akıllı. Bakın köpek kelimesi isim. Hangi köpek? Bu köpek. İşaret yönünden nitelendirdi. O köpek kimin? Bakın köpek isim. Hangi köpek? O köpek. Şu köpek çok susamış. Bakın köpek yine isim. Hangi köpek? Şu köpek. Beriki köpek bize bakıyor. Hangi köpek? Beriki köpek. Öteki köpek çok daha sevimli. Bakın hangi köpek? Öteki köpek. Köpek kelimesi isim. Öteki kelimesi sıfattır sevgili arkadaşlar. İsimleri bu şekilde işaret yönünden nitelendirmiş olduk. Evet, geldik şimdi sayı sıfatına. Sayı sıfatları isimleri sayı, sıra, miktar yönünden nitelendirir. Kaç, kaçar, kaçıncı sorularıyla belirlenir. Örneğin kırtasiyeden 3 kalem aldım. Kaç kalem? 3 kalem. Bakın kalem kelimesi isim. Kaç kalem? 3. Kaç tane olduğunu bize sayı yönüyle nitelendirmiş oluyor. Üçüncü kalemi daha çok beğendim. Kaçıncı kalemi? Bakın kalem kelimesi isim. Kaçıncı kalem olduğunu bize nitelendiren kelime sıfattır. Yani üçüncü kelimesi sıfattır. Öğretmenimiz herkese ikişer kalem verdi. Kaçar kalem? İkişer. Bakın burada kaçar tane kalem olduğunu bize nitelendiriyor. Kalem kelimesi isim, ikişer de sıfattır. Sayı sıfatıdır. Evet, şimdi geldik belgisiz sıfata. İsimlerin önüne gelerek varlıkların sayısını, miktarını tam olarak değil de aşağı yukarı belirsiz bir şekilde nitelendiren kelimelere biz belgisiz sıfatlar diyoruz. Çok, çoğu, fazla, her, hiç, hiçbir, biraz, birçok, bir takım, herhangi, kimi, bütün, tüm, bir sürü, bazı gibi kelimeler belgisiz sıfatlara örnektir. Şimdi aşağıda bakın kelimelerimiz var, isimlerimiz var. Bu isimlerin önlerine belgisiz sıfatları getirelim. Evet, para, ne kadar para olsun? Bakın aşağı yukarı belirsiz olsun şöyle. Biraz para. Ne kadar olduğu tam belli değil. Kalem, çok fazla kalem. Evet, aşağı yukarı belli değil ne kadar kalem olduğu. Su, hiç suyum kalmadı. Bakın, hiç su. Fabrika, bütün fabrika. Kaç tane oldu? Net belli değil. Sınıf, tüm sınıf. Film, bazı filmler hoşuma gitmiyor. Bakın bazı film. Yollar, tüm yollar. İnsan, herhangi bir insan.
Öğrenci, birçok öğrenci. Evet, tuz, çok az tuz. Çok az. Bakın ne kadar oldu tam belli değil. Çok az. Evet, bu şekilde bu kelimelerle belgisiz sıfatlara örnek vermiş oldum. Evet, şimdi geldik soru sıfatına. Evet, isimlerin niteliklerini yani özelliklerini soru yoluyla öğrenmeyi amaçlayan sıfatlara biz soru sıfatı diyoruz. Ne, nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne gibi, ne türlü sorular soru sıfatını gösterir. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bakın çılgın isim. Hangi çılgın soru soruyor değil mi? Bakın burada soru sıfatı var. Oğlunuz kaçıncı sınıfta okuyor? Bakın sınıf kelimesi isim. Kaçıncı sınıfta okuduğu, bakın kaçıncı kelimesi de burada soru sıfatıdır. Sinemaya kaç kişi gideceğiz? Kişi kelimesi bakın isim. Kaç kişi, kaç kelimesi soru yoluyla kaç kişi olduğunu öğrenmeyi amaçlıyor. Hangi kalem hoşuna gitti? Bakın kalem kelimesi isim. Hangi kalem, hangi kelimesi sıfattır. Ne gün gideceğini biliyor musun? Gün kelimesi isim. Ne kelimesi soru yoluyla öğrenmeyi amaçlıyor. Bu da sıfattır. Ne türlü yemekleri seversin? Bakın yemek kelimesi isim. Şöyle yazalım. Ne türlü yemekleri seversin? Bakın bu da ne yemekleri sevdiğini soru yoluyla öğrenmeyi amaçlayan bir soru sıfatıdır. Evet, bu şekilde isimlerin niteliklerini soru yoluyla öğrenmeyi amaçlayan sıfatlara biz soru sıfatı diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de burada yeşil renkte yazılan kelimelerden hangilerinin sıfat olduğunu belirtmeye çalışalım. Evet, hangi oyuncağı alalım? Bakın hangi kelimesi burada sıfat mıdır değil midir? Sıfatlardan önce isim geliyordu. Oyuncak kelimesi isim mi? İsim. O yüzden isimden önce geldiği için hangi kelimesi sıfattır? Burada doğru. Oyuncaklardan hangisini alalım? Bakın hangisinin önünde bir isim var mı? Alalım kelimesi isim mi? Değil. Bir varlığın ismi değil. O yüzden burası, yani bu kelime sıfat değildir. Nasıl bir ev alacaksın? Evet, nasıl kelimesi sıfat mıdır? Bakın önünde bir isim var mı? Var. Ev kelimesi isimdir. İsimden önce geldiği için nasıl kelimesi de sıfattır. Doğru. Aldığın ev nasıldı? Bakın nasıldıdan sonra önünde bir isim yok. Burada sıfat değildir. Birçok insan etkinliğe katılıyor. Bakın insan isim, birçok insan. Burada belgisiz sıfat var değil mi? Evet, birçok kelimesi sıfattır.
Etkinliğe birçoğu katılıyor. Bakın birçoğu katılıyor. Burada katılıyor kelimesi isim değildir. Bir varlığın ismi değildir. Birçoğu kelimesi de sıfat olamaz. Bazıları spor salonunda oynuyor. Bakın bazıları spor salonunda oynuyor. Tamam, çok güzel. Bazıları burada sıfat değildir sevgili çocuklar. Bir ismin yerine geçen kelimedir. Yani zamirdir. Burada sıfat değildir. Bazı öğrenciler ders çalışıyor. Bakın öğrenci isim. Hangi öğrenciler? Bazı öğrenciler. Burada belgisiz sıfattır. Evet, aşağıdaki cümlelerde geçen sıfatları belirleyiniz. İhtiyar adam yolun karşısına geçti. Evet, burada sıfat var mı? Önce ismi bulalım. Bakın adam kelimesi isim. Nasıl adam? İhtiyar adam. Bakın sıfatları kırmızı renkle belirtiyorum. İhtiyar adam. Burada sıfat ihtiyardır. Babam manavdan 5 kavun aldı. Bakın kavun kelimesi isim. Kaç kavun? 5 kavun. Sayı yönünden nitelemiş. Beyaz ayakkabılarım çamur oldu. Bakın ayakkabı kelimesi isim. Nasıl ayakkabı renk yönünden nitelemiş? Beyaz ayakkabı. Bu da sıfattır. Üzgün çocuk tek başına oturuyordu. Bakın çocuk kelimesi isim. Nasıl çocuk? Üzgün çocuk. Durumunu belirtmiş. Evet. Baştan 3. evde oturuyoruz. Evet, ev kelimesi bakın evde oturuyoruz. Ev kelimesi isimdir. Hangi ev? Kaçıncı ev? Baştan 3. ev. Bakın baştan 3. kelimesi de sıfattır. Evet, şimdi geldik alt tarafa. Aşağıdaki isimleri belirtilen sıfatlarla nitelendirelim. Evet, renk yönünden köpek kelimesini nitelendirelim. Nasıl köpek? Siyah köpek olsun. Evet, siyah köpek. Sandalyeyi durum yönünden nitelendirelim. Nasıl sandalye olsun? Sağlam sandalye olsun. Ekmek sayı yönünden nitelendirelim. Kaç ekmek? 3 ekmek. Oyuncak işaret yönünden nitelendirelim. Öteki oyuncak. Masayı şekil yönünden nitelendirelim. Kare masa. Kapıyı sıra yönünden nitelendirelim. Birinci kapı. Evet, bu şekilde sıfatları bu dersimizde öğrenmiş olduk sevgili arkadaşlar. Bu ve bunun gibi derslerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bir sonraki derslerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.